Selam dostlar. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, Audi servisine geldim. Sizlere Audi videosu yapacağım. Çeşitli Audi arabaları var burada. Çeşit markalar var. Hemen şöyle bir önümdeki Audi'ye bir bakalım. Audi altı Avant. Evet. otuz dokuz bin sekiz yüz kırk euro arkadaşlar. Bu arabaya sahip olmak istiyorsanız ayda dört yüz doksan dokuz euro ödeyerek de taksit yapabiliyorsunuz. Ama ilk başta bir on bin, on bir bin euro bir para ödüyorsunuz. Önden ödeme yapmak istiyorsanız ve kapanışta on altı bin altı yüz seksen altı euro ödüyorsunuz. Ve bu arabaya sahip oluyorsunuz. Yok benim çok araba, çok, eee, param var diyorsanız otuz dokuz bin, kırk bin euroyu gözden çekici çıkacaksınız. iki bin on dokuz model, yetmiş iki bin dokuz yüz doksan kilometrede, iki yüz otuz bir beygir gücünde, dizel, Euro altı otomatik. Şöyle bakalım. Hemen bunun yanındaki arabaya geliyorum. kırk beş T F C demiş Quattro A altı. Bu A altılar arkadaşlar gerçekten çok muazzam arabalar. Çok hoşuma gidiyor. Yani zamanında çok eskiden Audi seksen kullanmıştım. Şöyle bir bakalım. Geriden çekelim. Bakalım bunun değeri ne kadarmış arkadaşlar. Bunun değeri kırk bin dört yüz altmış euro. iki bin yirmi bir model, kırk beş bin beş yüz kilometrede ve iki yüz altmış beş beygir gücünde. Benzinli, Euro altı diyor. Otomatik ve yeşil. Buna da baştan on iki bin dokuz yüz yetmiş yedi euro ödüyorsunuz. Kapanışta yirmi üç bin altı yüz on ödüyorsunuz. Tabi ayda iki yüz euro ile. Bakın arkadaşlar. Ayda iki yüz euro ile iki yüz euro ödeyerekten bu arabayı kullanmaya başlıyorsunuz. Şöyle bir bakıyorum. otuz altı ay iki yüz euro ödüyorsunuz. Sadece, e, ilk başlarda ödemede bir miktar para ödüyorsunuz ve kapanışta da. Diğer otuz altı ay boyunca iki yüz euro.
Silva bir tane burada var. Audi altı. Bunun da fiyatı otuz altı bin dokuz yüz doksan euro. Buna yandaki ara-, araba gibi iki yüz euro ödemiyorsunuz. dört yüz euro ayda ödüyorsunuz. Eğer taksitle alırsanız on bir bin altı yüz otuz beş euro baştan ödüyorsunuz. Sonuçta da on yedi bin dört yüz yetmiş altı euro ödeyerekten bu arabaya sahip oluyorsunuz. Ee, içindeki ekstraları sayamayacağım çünkü çok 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 var. Her bir arabanın ekstralarını saymaya kalkarsam herhalde bu video yarım saati de geçer. O yüzden, e, arkadaşlar kusura bakmayın. Ama az buçuk siz de biliyorsunuz. Şimdiki arabaların içinde çoğularında ekstralar oluyor. otuz altı bin dokuz yüz doksan euro peşin almak isterseniz bu arabayı. Araba gerçekten al beni diyor. Yani bakıyorum arabanın etrafına, diğer arabaların da etrafına bakıyorum. Hiçbir çizik, boya çıkması yok. Jantlar güzel, lastikler çok güzel. Hepsi muazzam. Hemen burada yanında gene dönüyorum. Siyah renk. Bu arabada gene Audi altı. Bunun da iki bin yirmi iki model, on iki bin iki yüz kilometrede, yüz altmış üç beygir gücünde. Mazotlu Euro altı oluyor, otomatik. elli bir bin sekiz yüz altmış euro. Şimdi arkadaşlar elli bir bin sekiz yüz altmış euro. Sonuçta çok, bana göre çok büyük para. Derseniz ki bu kadar ara, e, bu arabaya para verilir mi? Uzun süreli kullanacaksanız verilir. Çünkü Audi'ler ömürlük araba. Ömürlük yani bunlar dört yüz beş yüz bin kilometreye kadar gider. Şimdi bunun özelliklerini de bir okuyalım. iki bin yirmi iki model dedik. on iki bin iki yüz, yüz altmış üç beygir gücünde. Dizel dedik. Otomatik dedik. Bunda da yok ben elli bir bin sekiz yüz altmış euro ödemek istemiyorum, baştan bir ödeme yapayım derseniz on beş bin beş yüz seksen beş euro ödeyeceksiniz. otuz altı ayda dört yüz euro ödeyeceksiniz taksit. Ve otuz altı ay sonra sizin taksitin son taksitleriniz yirmi altı bin altmış beş euro ödeyerekten bu arabaya sahip olacaksınız. Ama tabii bu arabayı alıp hemen sat, satsanız bile bunu iki sene sonra gene değeri düşmez. Audi'ler, Mercedes'ler Volkswagen'ler bunlar arkadaşlar çok değerli arabalar. Gerçekten. Yani iki bin on dokuz, iki yaşında, iki buçuk yaşında arabalar. Çizik yok, bir şey yok etraflarında. Yani kullanım da çok iyi kullanmış. Zaten bunlar genelde bu arabalar leasing yapılıyor. Leasing yapıldığı için yani birer sene, ikişer sene kullanıyor, kullanıyorlar. Temiz. Beyaz bir tane gene Audi altı. iki bin yirmi model, yetmiş yedi bin üç yüz kilometrede. Dikkat ederseniz bütün buradaki arabaların kilometreleri hep yüz binin altında. iki yüz dört P S dizel otomatik otuz yedi bin dokuz yüz elli euro arkadaşlar. Buna da başlangıçta on bin üç yüz otuz euro ödersiniz. Kapanışta on altı bin üç yüz yetmiş bir euro ödüyorsunuz ve otuz altı ayda bu arabaya beş yüz euro vererek taksitle sahip oluyorsunuz. otuz yedi bin dokuz yüz elli euro. Devam ediyoruz. Beyaz tek kapalı kapılı Audi T T Coupe. Arkadaşlar bu da yirmi iki model, on dört bin yüz kilometrede iki yüz kırk beş beygir gücünde benzinli Euro altı otomatik getribesi güzel ama T T'lerden şuradaki beyazın yanındaki daha güzel tabii. Al beni diyor. Bakalım. Fiyatı da gayet makul. Audi T T Coupe. Şöyle bir yaklaşalım. Bu da arkadaşlar iki bin on altı model, doksan beş bin dört yüz kilometrede iki yüz otuz beygir gücünde benzinli Euro altı otomatik. Buna da ayda üç yüz otuz dokuz euro ödeyerek sahip olabilirsiniz. Toplam mali, e, fiyatı yirmi sekiz bin sekiz yüz altmış euro. Ön ödeme yapmak isterseniz sekiz bin altı yüz elli sekiz euro ödüyorsunuz. otuz altı, kırk sekiz ay bunu yapıyorsunuz. kırk sekiz ay üç yüz otuz dokuz euro. Sonucunda da ödeyeceğiniz para sekiz bin sekiz yüz seksen iki euro ödüyorsunuz. Ve bu arabaya sahip oluyorsunuz. Taksitle almak isterseniz, peşin almak isterseniz yirmi sekiz bin sekiz yüz altmış euro.
Quattro. Gene onun yanında son bir arabayı size çekeyim. A yedi elli T D Quattro. Parlıyor araba resmen arkadaşlar. Jantlara bakar mısınız? Ne kadar güzel. Parlıyor resmen. Arka cam siyah. Bir de önden çekelim bunu. Bakalım ne kadarmış bu araba. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Şimdi bu arkadaşın fiyatına bir bakalım. Audi A yedi iki bin yirmi iki model. yirmi yedi bin yüz kilometrede, yirmi yedi bin çok az. iki bin yirmi iki model. Yani şöyle hesapladığınız zaman daha bir senelik araba değil. iki yüz seksen altı beygir gücünde. Dizel Euro altı otomatik. Ekstralarını dediğim gibi saymıyorum. Çünkü çok ekstrası var. Bu arabaya sahip olmak istiyorsanız görüyorsunuz burada altmış üç bin yedi yüz altmış euro. Bu arabayı peşin almak isterseniz, tabii peşin almak da bir deliliktir herhalde. Derseniz ki ben taksit yapacağım. on altı bin sekiz yüz elli bir euro para ödüyorsunuz. Başlangıçta otuz altı ay taksit yapıyorsunuz. altı yüz euro ödeyerekten ve Schlussrate'de yani bitişte de otuz üç bin iki yüz otuz euro ödeyerekten bu arabanın sahibi oluyorsunuz. Toplam arabanın fiyatı altmış üç bin yedi yüz altmış euro arkadaşlar. Evet. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldim. Tekrar yeni bir araba videosunda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler. Bana abone olmadıysanız abone olabilirsiniz.